Yağıyor bugün ya. Bugün öğle vakti çok sıcaktı. beş Haziran iki bin yirmi iki bugün. Öğle vakti sıcaktı, güzeldi ama akşamüstü acayip bir yağmur ve bir sağanak başladı. Çok yani ciddi ciddi bardaktan boşalırcasına yağıyor şu anda. Şu tarafta. Arka bahçe göl oldu. Arka bahçeyi sulamamıştım. Akşamüstü sulayacaktım ama tam bu kadar sulamayı da düşünmüyordum. <laughs> Resmen göl oldu arka bahçeye. Ama yapacak bir şey yok. Şurayı sulamıştım, bu çiçekliği, ama çiçeklik de bayağı sulanmış oldu. O da şu anda. Sulamasam da olurmuş ama çiçeklik de bayağı doldu yani. Neyse. Yarına güneşli bir gün olur inşallah da bu suyu hem emer hem kurutur hem de e, bitkilerin bir anda canlanmasına yeniden hızlı bir şekilde vesile olur diye düşünüyorum. Annem şu bellediğimiz yere de kabakları dik dedi. Bakalım dikeceğim. Yarın belleyip orayla uğraşırım. Hadi görüşürüz. Herkese kolay gelsin. Allah'ın selamı üzerinize olsun.